Bazı zaman dönümü, hayat dönümü, hayat dönüm noktası falan olur. Bu şarkı hayal ürünüdür. Ben de o dönüm noktasının tam virgülündeyken yazdım bu parçayı. Herkes iyi dinlesin. Baksam buradan bu tarafa fan saparım bu yola paraya yapıp para bası bası katı pazı pazı gibi buzlarım adam salın beni ve de kusarım asla baya zamanıma zalıp atabilir kum saati ama yok yok halim eder beni talim meselesi feshedene kadar safi salih bir insan olurum ve pis ederim hissedene bu seferlik bir senelik isterimi ver öyleyse benim istediğim olmuyor hiçbir şeydir istemedim o hiçbir şeyi her neyse kaygılı bakışlarım bekir çıkış yolu sonu masala kadar hazır ol zor oyun sol oyun ve çek başarırım çek dışarı alıp beş yatak arımlarım jest bir şey geç de seç çeşiler yer pişir ve ver sokak ise mektep penis öğretmen parıldayan yıldız göklerde çok büyük olsam görmezler geç gelir geç geceleri şehre düşer hep hip peşindeyim ateş ederim hep eder haşlar eder pisliklere pain. Okey sen çek çeder aklımı kader aklımı bana yazmasın her tarafa saldırıp kalmak sap sıra yapmadım suç ama sistem puç. Onun Tazmanya canavarı değilim en başta hiç değilim içindeyim iyi değilim eşindeyim eşik at üzerine vasiyet ekin değil. Alınmayan paralar gibi ben keyfim böbürlerini girer havalara hazır olan kazımadan tabi kara gözü gözü kara kaçınan bu aralar büyük işler manzaranı olmara bir sarayın penceresine görünmüyor bombadan çocukların çığlık sesi bastırılır. Küçük porsiyon büyük ev arama pasta bay büyük hastalar pödürsel jenüsler değişmez döngü döngü tekrardan dönün kaç senelik ezine kimse hizmet umut edip gülümse sömürgezleri yörüngede çıksam bile peşinde işte olan bir tek şehrimize dolan oksijen ikiliyle bir kez daha düşünmek harekete geçer akademim süren sesi benim pilim ile ama benzeyebilir ve eminim değil dedim hobilerim ilerler ve kendini bitirmeyi seçeyim halletmediği yeri ben hallederim sarf etmediğin zaman bile fark edilir helak olur kabiliyeti de fark etmediğin zaman arabanı vermiyorlar bile ile hak etmediğin yok denemesi bizi köy talebesi vitrin kontrol edeme bitirip 4 seneli bu derimi iyi derim ister ve işlediğim sözlerime kadar yükler isterimse bilmediğin kadar yüksek ne dedin sen hadi gidip yüksel çürümüş beyin tabii ki de gülmez ne ölümler çeker vücut ama dile gelse de küfretse yok moruk bozuluyor doktoru gidişatı bozucu para yapmayanı yok solu konvoyunu bay heriflerin hayt olması kazanırım Meskob'un içinde line. Bu arada derken yazar kafaran burada gelecek gibi de biraz salaş konu yaz bedeli yitilerimi tebeni sana paraları cebime silah değil ucuzuna şarap sularım. Dönerim geri köle ölümem değil beni oyalar beyin verip bir karar giyin hadi karala kabola kafana takarak yaşayacağım bu yolu başarı ulaşır bu şekil iyi. Herkesin bir hikayesi vardır. Benim hikayem de burada sonlanmadı. Virgül koydum noktaya koymadım ama benim dönüm noktam olacak elbette.
Purchase your tracks.